Merhabalar arkadaşlar. Bugün eniştemizle e, Çaycuma'ya geldik. Evet, burası Çaycuma Kavşak. Bakın. Buradan Çaycuma'ya geçeceğiz. Çaycuma'ya özleyenlere gelsin bu vlog, vlogumuz. Trafik var herhalde bu. Evet. Şimdi Çaycuma'ya dönüyoruz. Bakın. Çaycuma'nın girişi. Çaycuma. Meşhur ırmağımız. Irmak köprüden geçiyoruz. Bakın. Köprüden geçiyoruz şu an. Geldiğimiz yer o taraf bizim. <laughs> Evet. Evet, burası bakın köprü. Köprüde ölenler için adını yaz, yazıldı orası. Burada köprü kazası oldu. Bin, e, iki bin on ikide e, on beş tane vatandaş ölmüştü. Evet, burası Çaycuma. Tüm gurbettekilere gelsin bu e, vlogumuz. Güzel manzaralar eşliğinde ve Çaycuma'mız böylesine güzel. Çaycuma'nın girişinden itibaren e, gerçekten güzel. Güzel değil mi Samet Çaycuma aslında? Yani birçok ilçeden güzel. Büyük, e, büyük de ama biraz, ama yine bakımlı yani, bakımlı yani, en azından düzenlemesi var biraz. Güzel yani. Hani Ereğli'ye benzemez de ama Ereğli'ye yakın yani. Düzenlemeleri var. Bak bu ağaçlar dikildi beş altı sene oldu. Bak ağaç oldu mesela, orman oldu. Bakın. Şu ağaç, ağaçlar ne kadar güzel gösteriyor mesela. Çaycuma'mız böyle.
Buradan yukarı çıkıyoruz ve e, Çaycuma'yı adım adım güzelle geziyoruz arkadaşlar.
Sakin.
Nasıl?
Sakin.
Bugün sakin, evet. Bugün hafta sonu olması. Evet arkadaşlar, bugün Çaycuma'ya geldim. Biraz işlerim vardı. Ee, eniştemizle gelmiştik zaten. Ee, ben de ayrıldım ve e, Çaycuma'da bir vlog çekeyim dedim. Bakın Çaycuma bu şekilde. Çaycuma böylesine güzel, güneşli, güzel bir gün yaşanıyor Çaycuma'da. Güzel yani. Bakın burası belediyenin önü, belediye buran taşındı tabi. Evet, burası Çaycuma. Çaycuma'nın ee, meydanı burası. Evet, Çaycuma'yı adımlayalım bakalım. Çaycuma adımlayalım. Çaycuma böylesine güzel, güneşli. Ama yağmur geliyor artık, on gün hava yağmurlu. Hadi bakalım. Gidelim Çaycuma'ya. Çaycuma'ya gidelim. Bakın yeşillikler içinde Çaycuma. Bakın ağaçlar kaç yıllık kim bilir bakın. Bunlar palmiye ama burada ağaçlar bayağı bir yaşında var yani. Oturma alanları. Kafeteryalar altında. Öğretmen evi burası zaten. Burası öğretmen evi. Öğretmen evi burası. Evet. Bakın. Böyle güzel yani. Şöyle güzellikleri göstereyim sizlere. Bakın burası öğretmen evi. Öğretmenler evi. Bakın. Tarafı göstereyim mi sizlere? Eski pazar yeri tarafı bu taraf. Eski pazar yeri tarafı. Gelin bakalım. Oturma alanları çok güzel. Bakın. Önceden burası yoldu herhalde. Evet, burada bir şeyler vardı. Çok e, güzel bakın. Şurası çarşı. Araste. Arasta çarşısı. Önceden Osmanlı döneminde varmış ya Arastalar Çarşısı diye. Bakın orası da şu arada. Aradaki tek katlı bina Arasta Çarşısıymış. Bakın. Etraf güzel yani. Şöyle dışarıdan göstereyim ben size.
Bak. Evet, Çaycuma. Böyle arkadaşlar. Çaycuma'nın burası eski pazar yeri. Buralar eski pazar yeri. Yanılmıyorsam evet. Pazar yerimiz buralardı. Ve şu an çarşı meydanı bu taraf. Buralar hep yeni yapıldı arkadaşlar. Oturma bankları, yerleri hep güzel. Belediye başkanı gerçekten çalışıyor. Çaycuma'nın belediye başkanı çok mükemmel çalışıyor. Ee, gerçekten ee, Çaycuma'mızın gururu. Çalışma konusunda çok güzel çevre düzenlemesi var. Çevre düzenlemeleri gerçekten çok güzel. Ve halka hitap ediyor yani. Güzel yani. İnşallah daha da güzeller olur Çaycuma'mıza. Çaycuma'yı özleyenlere gelsin bu video. Hadi gelin bakalım bakalım arkadaşlar. Nerede ne var? Benim biraz işim vardı bugün, öyle geldim. Annem evde. Bakalım sizler de burayı beğenirsiniz inşallah. Gösterdim ama yine de göstereyim. Ee, öğle ezanı okunuyor arkadaşlar. Evet. Öğle ezanı okunuyor.
Öğlen ezanı okundu. Ee, ve artık günlük işler Çaycuma'da.
Abi mi diyor? Abi senden oynamıyor ki.
Çaycuma'mız böyle arkadaşlar. Çaycuma'mız böyle, adımlayalım.
Yarın on derece düşüyor. Evet, kar geliyor.
Hava sıcaklığı düşüyormuş. Hava sıcaklığı düşerse bugün ararız artık. Bugün son, bugünden itibaren kış geliyor. Bugünden itibaren kış. Daha sonra artık Allah kalmış. Yazımız güzel olur mu? Kış, e, kışımız güzel olur mu? Kar yağar mı? E, kar yağarsa burada paylaşırım. <laughs> Emin olabilirsiniz burada. İnşallah güzel. Güzel olur. Güzel bir gün olur.
Sonra büyük ama küçük görünüyor.
Bana benziyor mu sence?
Hayır. Aha, uydu uydu ha. Çok uydu.
Evet, burası Çaycuma. Çaycuma'yı gezelim.
Şuradan çekirdek alalım mı? Buradan çekirdek alalım hadi bakalım. Buradan çekirdek alalım. Buradan çekirdek alalım. Çekirdeğimizi aldım. İşkembe de aldım ha bu arada. Onu da söylemesini unuttum. İşkembe de aldım. Ee, şimdi ne alalım? Bir şöyle kazak bakayım ben, triko. Oradan biraz şeyler bakayım. Ve Çaycuma'ya adımlayalım. Benim devamlı gittiğim yer, oraya gideyim ben. Burası Çaycuma'nın güzel bir yeri. Çaycuma'mız böylesine güzel. Bakın. Yukarıdan aşağı Çaycuma. Buyurun adımlayalım. Arabayla geldik. Ee, güzel bir vlog olsun istiyorum ama bakalım. Hükümet konağına çıkıyor burası. Bakın kestane. Kestane kavuruyorlar burada. Kestane satılıyor. Bakın. Belediyenin yapmış olduğu bir kulübe. Artık ne yapıyorlar? Satış var bilmiyorum o kadarını. Bakın etraf böyle. Çaycuma'ya adımlıyoruz bugün. Burası çay bahçesi. Meydanın orta yerinde. Bakın. Gelin bakalım. Burası Çaycuma'nın orta yeri arkadaşlar. Göbek burası. Burası göbek. Bakın. Yarın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Bakın. Çaycuma'mız böyle güzel. Bu diğer tarafta Seka'ya gidiyor. Yani Seka diye geçiyor bu taraf ya. Benim bildiğim öyle.
Bakın burada kestaneler var. on beş lira kilosu iyi aslında. Pazarda da aynı şekilde. on beş lira kilosu iyi. <laughs> Burada çocuk el sallıyor. <laughs> Evet. Çocuk, çocukluk güzel bir şey. Taraf. Güzel yerler var bu tarafta arkadaşlar. Çaycuma'mız böyle hep düzenli yani. Bakın. Yaya yolları, bisiklet yolları. Hepsi çok güzel. Bakın burası hastanemiz, özel hastane. Bakın. Evet. Öyle. Gidelim bakalım. Hı. Buradan da bir şeyler bakayım ben. Evet. Kazakları aldım. Triko vesaire şöyle ince türlü bir şeyler aldım. Ee, şimdi gidelim bakalım. Biraz etrafa bakalım. Gelin arkadaşlar. Çaycuma'ya özleyenlere gelsin bu video. Buranın alışverişimi yaptım. Şimdi ee, gidiyorum. İşlerimi halletmeye. Gelin birlikte gezelim. Evet arkadaşlar, Çaycuma işte böyle günübirlik gelmek isteyenlere e, gelebilirler. E, gerçekten güzel bir ilçemiz, güzel bir yer.
Buradan tüm e, takipçilere çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir son, sonraki videoyu izlemeyi ve bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, herkese hayırlı günler diliyorum. Çaycuma'dan selamlar.